Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç kişilik oyun oynayacağız. Birlikte. Ben Musab, kanalın sahibi. Kardeşim var Derviş. Birlikte oynayacağız. Rastgele seçiyorum. Renkleri şimdi diyeceğim. Kime kim bir bakalım önce. Evet. Kırmızı olan Kırmızı olan benim. Yeşil olan kardeşim Derviş. Mavi olan ise Muhammed.
Muhammed.
Şu an Muhammed'de sıra.
Ben de ben de.
Yorumlara Muhammed mi, Derviş mi yoksa kanalın sahibi ben mi kazanır yorumlara yazın. İlerletip bakmayın. <laughs> Aa, siz bana düşmansınız.
Ne sandın?
Arkadaşlar ben bunda Pro Max.
Heh.
<laughs>
Oğlum niye ben sonum ya?
Hop. Pro Max. Ya.
Aa.
Pro dediyse bak.
<laughs> O sırada ben.
iPhone'u iPhone iki çıktım lan.
Bana vurma tamam mı? Biz birlikteyiz.
iPhone iki.
iPhone.
<laughs>
Oh.
Oy.
Uuu.
Parla.
Mük.
Öbür tarafa git bakalım.
Bana o. Lan biz arkadaşız.
yetmiş beşi kapattı direkt adam.
Ay.
Ne sandın?
Ne sandın ya?
Ya.
Zor. Zor. Bana değer.
Sen oradan çekeceğim. Sen oradan çekeceğim.
Değmez ki, değmez ki, değmez ki, değmez.
Sen elliye attı.
Ya.
Biz de bunu atak.
Geldi gelmedi mi oğlum mesela?
Şimdi ne yap?
Arkadaşlar like atıp abone ol- olmayı unutmayın.
Musab hile yapıyor.
Yok.
Atacağın yer şimdi.
As.
At lan Musab.
Lan üç tane ellilik var adamlarda.
Yok ya şuraya yirmiye gitti.
Hem Allah rızkını verir.
Lan bana niye gelmiyor?
Lan benden sonra sen. Biz beraber takımız ya.
Hayır.
İttiren. Lan vur.
Ya.
Bana vur. Buradan. Ortadan. Ben gireyim burayı.
Ama elli de iyi ya. Birinde yetmiş beşe beş kişi attıydık.
Lan ne yapıyorsun?
yetmiş beşe beş kişi attıydık.
Oğlum ne oldu ya?
Oley be.
Sen yenecek Musab.
Has.
Zor. Evet. <laughs>
Hem Allah rızkını verir. Ya ilerletme. Ya ya gitme. Gitme. Ben kazandım.
Lan yirmi beş puan.
Ben de diyorum sana.
Lütfen küfür etmeyin.
Düzgün oynasana lan.
Lan sus.
Ben kazandım arkadaşlar. Ah.
Ben çok kötüyüm.
Bas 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 bas.
Yok öyle alakası değil.
Ben basma dedim.
Oo, benim beyin göt.
Bana hiç gelmiyor ki.
Ya sana gelmeyecek. Hangisine daha çok arı girerse onu puanlayacağım. Şimdi arı girdiklerine bak.
Oo.
Onun anasını belli şu köşedeki.
Oğlum en çok şuna giriyor. En az bağ girdi.
<laughs> Bir de bir de seninkine girdi mi?
Abi bence bu.
Bence bu oğlum, yüzde yüz bu. Köpek.
İki, üçümüz de bunu çekecek.
Şimdi
Mavi.
Ben mavi diyeyim abi.
ben hızlı silahım emmi. Bir de ilk biten ben oluyormuşum var ya.
Ben bittim oğlum.
Yeah! <laughs> Adam adam dediğim böyle olur.
Lan ben yirmi birim.
<laughs>
Aha.
Full gidiyoruz, full.
Aa!
Nasıl oğlum?
Ana bebişliğe bak.
Ya.
Hayvanat bahçesinde görsem hamster gibi.
Aa.
E biz nasıl yenek?
Yenerek. Hop. Sen şuradan bir git abi. Sen şuradan bir git.
Ya.
Tutsam yeter ya. Lan. What? Oh Mike.
Is this?
What the fuck is takes?
Sparta. Ama hile var.
Yeah.
Bu tek de girdiriyor.
Eee. Dışk.
Hadi lan, hadi lan.
Dışk. Dışk. Dışk.
Son anda.
Dışk.
Oy. Çıkar. Ya yeter ya.
Salsam kazanır mıyım? E zaten üç olmuşum. Oğlum bundan sonra dönemezsiniz ki, zaten kazandım.
He.
Hihihihi.
Hile yaptın şerefsiz. Evet.
Ben düz oynuyorum. Ses çıkarmak yok. Herkes aklında tutsun. Bu burada. Lan bir tane meyveyi eksiltmişler. Dur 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 dur. Ben.
Ben.
Aa.
Ayı.
Elma. Armut.
Hayır, sıra bende.
Dur dur. Karpiz.
Armut.
Of.
Ona mı geçti?
Hı hı.
Geçmez. Of ne iyi.
Salladıydım lan. Hadi bak.
Bir tanesinin yerini biliyorum. Sadece bir tanesinin yerini biliyorum.
<laughs> Ben hiçbirini bilmiyorum yani.
Allah rahmet.
İyi.
Herkese ömür.
Hadi lan.
Lan. Dur bir dakika. O buranındı derviş.
Ah!
Sen de.
Doğru mu lan? Uy.
İkimiz de kazanabiliriz bunda.
Yanlış.
Sen de.
Ben de mi lan? Şu öldü mü? Bu mu bu mu bu mu bu mu? O tipi tipi kırmızı tipi terazi lastik.
Bura. Bu bu. Bu bu kesin bu. O.
Ya ikimiz de kazandık.
Ne oynuyorsunuz?
Video çekiyoruz. Git.
Git. Gitme buradan.
Ya of.
Gitme.
Elva.
Oo.
Oo, uçmak istiyorum. Of şu hile yapıyor ya.
Ya ben hile hile yapmıyorum, oynuyorum düz. Da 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 da.
Derviş ölecek.
Hem Allah rızkını verir.
Derviş kaç.
Arkadaşlar ben hile mi yapıyorum Allah aşkına?
Evet yine yap.
Yo.
Arkadaşlar hile yapıyorsa yorumlara yazın.
Ya neresi yapayım? Gözünüzün önünde yapıyorum. Arkadaşlar aramızda, aralarında en büyük benim.
Sen bak itiraf etti gördünüz. Yo benim.
Ya ben bu hıyarlı olmam. Bütün oyunları kendi seçti arkadaşlar.
Yo rastgeleden.
Yo rastgele değil.
Paskele.
Yok ananın.
Küfür etti. Dervişe sövün arkadaşlar. <laughs> O derviş dans ediyor. <laughs> Hem de anneme dans ediyor.
Ne diyorsun lan? Ben gol atacağım. Ben gol atacağım. Ben gol atacağım.
Bıy.
Ne diyorsun lan bu?
Ne yapıyorsun benim? Gol atacağım. Gol. Gol.
Son anda. Son anda oku takımındaki Muslera. Kendi kalene atıyor. Lan o derviş. Lan der.
Hadi.
Allah!
Ya.
Allah!
Arap Suri.
Penaldo, penaldo.
Lan ne penaltısı.
Ronaldo lan. Vur.
Son
Gol.
Lan yapacağın işi senin.
<laughs>
Oğlum adam.
Lan.
Aa.
Arkadaşlar biri yaralandı. Video çekiyor sen.
Aa.
Aman. Gider misin muhterem kardeşim?
Şimdi küfür yiyecek. Lan bu it ya.
İpne.
Kes lan.
Da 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 da.
Arkadaşlar videomuzu, videomuzu lütfen beğeniniz.
Da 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 da.
Ya sen git.
Evet, mor.
Dara demin.
<laughs>
<laughs> Adam daha beş. Yedi olur lan.
Ya of, puan alamadım. Uy. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Atmayın, abone olmayın.
Ya bir su.